Kumbağ'a her gelişimde dikkatimi çeken bir reklam panosu var. Doğadaki konfor, Sütlüce Dağ Oteli. Ganos Dağları'nın eteklerinde ve özellikle de Uçmakdere'ye giden yolda Kumbağ'dan sonra 8. kilometrede bir turizm yatırımı. Pandemi sonrası yükselen turizm trendi, dağ oteli turizminin bölgemizdeki ilk örneği olacak olan yatırımı uzun zamandır görmek istiyordum ve bu sefer rotamı Ganos Dağları'na doğru kırıyorum. Evet, hedefime vardım. Otelin hemen 900 metre ileride giriş yerine geldim. Asfalt yoldan birden mıcır dökülmüş, stabilize bir yola denk geldim. Girmez olaydım dedirtecek kadar yol inanılmaz bir şekilde tehlikeler arz eden bir durumda. Mıcır yola o kadar gelişigüzel serilmiş, o kadar sıkıştırılmadan serilmiş ki araç ufacık bir rampada bile yola tutunabilmek için çok büyük mücadele veriyor. Ve yeri geldiği zaman bütün araç neredeyse sağa sola yalpalayarak kayıyor. Bu yol bu şekilde bırakılırsa burada yarın öbür gün çıkabilecek herhangi bir yangında veya otelde olabilecek herhangi bir müşterinin rahatsızlanmasında ne ambulansın geçişine müsaade edebilir ne de orman yangınlarına müdahale için yangın araçlarının bu yolda güvenle yol almasını sağlayabilir. Araçlar yola tutunamayacak durumda. Peki bu yolu kim yaptı? Yarın öbür gün buralarda meydana gelebilecek can ve mal kaybından kim sorumlu olacak? Çünkü yolda herhangi bir çalışma yok, herhangi bir bariyer yok, herhangi bir ışıklandırma yok, herhangi bir kedi gözü çalışması yok. Yok, yok, yok. Bu yolda hiçbir şey yok. Ama can güvenliğini, mal güvenliğini tehlikeye atacak çok çok unsurlar var. Peki bu yolun sorumlusu kim? Yarın öbür gün buralarda meydana gelebilecek can ve mal kaybından kim sorumlu olacak? Elbette ki Tarım Orman İl Müdürlüğü olacak. Çünkü bu yolun altyapısını, üst yapısını yaptığını iddia eden kurum Tarım Orman İl Müdürlüğü. Sevgili yetkililer, bu yolu nasıl teslim aldınız sorusunun cevabını sizlerden açıkçası bekliyorum. Bir başkasının yapmasına müsaade etmiyorsunuz ama kendiniz de bir yolu, alt tarafı 900 metrelik yolu güvenli bir şekilde ulaşım ve erişime açamıyorsunuz. İşte bunun soru işaretleriyle hedefime varıyorum. Doğanın içerisinde muhteşem bir tesise geliyorum. Bungalov ve ağaç evlerden oluşan 21 tane muhteşem oda.
Buraya geldiğinizde yaşayacağınız tatilin tadını ve lezzetini tahmin bile edemiyorsunuz. En kısa zamanda ben de bu deneyimi yaşamak istiyorum. Tekirdağ ilimizin Ganos Dağları'nda muhteşem bir turizm yatırımı. Evet, ormanlar sadece ağaç değildir. Orman hayattır, orman sağlıktır, orman mutluluktur, orman huzurdur. İşte bütün bu cümlelerin her birini doğanın ortasındaki muhteşem tesiste hissediyorsunuz. Sevgili Orman Bakanım Bekir Pakdemirli, inanılmaz güzel bir turizm yatırımı Orman Müdürlüğü'nün ihalesiyle yapılan 900 metrelik yolun bile can ve mal güvenliği için tehlikeli bir şekilde Orman Müdürlüğü tarafından yaptırılıp teslim alınmasının gerçek anlamda araştırılmasını ve bu yolun ivedilikle iyileştirilmesinin önemini dile getirir. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.
Ne demiştik müziğimizde?
Bir daha gelirsem bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsem bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına.
Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>